Arkadaşlar, benim bugün sizlerle beraber Minecraft'ın çakması olan Lokicraft'ta şehir kuruyoruz bölümünün birincisini çekiyorum. Şimdi ilk önce bir tane otoyol yapmak istiyorum arkadaşlar. Siyah yün lazım ya da siyah bir şey. Yani kömür bloğu da olabilir. Sonra bir de beyaz. Beyaz ya da sarı olsun. Altın buldum. Güzel. Size de göstereyim arkadaşlar bilmeyenler için. Böyle 3 blok açıyorsunuz. Bir dakika arkadaşlar. Bu oyun böyle reklam girdiği için arada bir devam ediyorsunuz sonra. Ama bazen bug'a giriyor. Şu anda ben dokunmuyorum ekrana, kendisi kırıyor. Oyun bozuldu. Şunu bir düzeltip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim. Söylediğim gibi 3 blok böyle elinden yapıyorsunuz. Boyu yolunuz ne kadar olacaksa ona göre kazabilirsiniz. Bir dakika. Oda baskını yedim her zamanki gibi. Şunları biz bir de çimen alalım, yoksa sıkıntı oluyor. Evet, yolumuzu biraz daha uzatalım. Ne bakıyor? Tamam. İneğe yolladık. İlk önce arkadaşlar siyah herhangi seçtiğiniz o blokla buraları kaplayabilirsiniz. Bu zaten asfalt olacak. Tabi yanlış koymayın benim gibi. Şöyle yerleştirmiş bulunuyoruz. Sonra sarı ya da beyaz yol şeritlerimiz olacak. Blokları da böyle iki blok koyduk. Sonra bir blok boşluk bıraktık. Öbür iki bloğa da koyduk. Bir blok boşluk bıraktık. Bu şekilde bu örüntü şeklinde gidiyor. Bir de şöyle devam ettirsek daha güzel olacak. Git be inek. İnek de yapı yaptırmıyor. Şimdi yolumuzu da yaptık güzel bir şekilde. Yanına bir tane bina yapalım olmazsa. Şuraya çimen yapıp alalım. Ondan sonra blok olarak ben tahta kullanmak istiyorum. Küçük tahta bir ev yapalım. Beğenirseniz zaten serinin devamı gelecek. Şehrimizi geliştireceğiz. Kapıyı aldık. Bir de yol yapmak için herhangi bir kürek alalım. Demir geldi. Demir alalım. Bir blok boşluk bıraktık. 6'ya 6'lık yaptık buraları. 6'ya 6'lık yapın.
Pardon arkadaşlar, 5'e 5'lik içi. Ondan sonra 4 blok, alttaki bloğu da sayarak 5 blok toplam yukarı gelin. Yerleştirelim. Düzgün yerleştirelim. Yanlışlıkla bir şey kırdım arkadaşlar. Ama ne kırdığımı görmedim. Neyse. Evimizi yapalım. Sonra şöyle cam da koyacağız evimize. Ben duvarları örüp hemen geliyorum arkadaşlar. Gerisini siz bilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben duvarları ördüm. Şimdi evin zeminini kazıyoruz. Zeminini de duvarın kendisini de istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben zemin için buradan akasya odunu tercih ettim. Çünkü rengi çok hoşuma gidiyor. Hemen odunlarımızı koyduk. Ortalayacak bir şekilde ortasından şu iki bloğu kazıyoruz. Şuralara da akasya odunu yerleştiriyoruz. Bunları ölçmek için koydum. Tekrar kırıyoruz. Şimdi kapıya geldi sıra. Kapımız burada mıydı? Kapı neredeydi? Kapılar burada. Kapı olarak da ben arkadaşlar meşe kapıyı tercih ettim. Siz de bunu kendi tercihlerinize göre yapabilirsiniz. Ve bir de evi aydınlatmak için bu oyunda gerçek Minecraft'ta yapıyorsanız istediğiniz ışığı kullanın. Ama bu gerçek olmadığı için, çakma olduğu için ışık yok. Ben meşale kullanıyorum. Evin içine de meşaleleri koydum. Reklam girdi, önemli değil. Zaten gerçek reklam değil, oyun kendi reklamı ama yine takılı kaldı oyun. Bir dakika arkadaşlar. Evet, oyunu kurtardım. Şuraya blok koyalım. Meşaleyi doğru yere mi koydum? Evet. Şöyle bakalım. Doğru. Yeri akasya odunuyla yapmıştık. Tavanını da akasya odunuyla ilk önce kapatıyoruz. Yani tahtasıyla, odun değil. Tahta. Odun farklı biliyorsunuz. Şimdi ona bir de kırık taştan merdiven alıyorsunuz. Böyle. Bir birim yükselterek devam ediyorsunuz bu işleme. Ama ters koymayın benim gibi.
Ama bir türlü doğru koyamadım. Sıkıntı orada. Tamam. Doğru koydum. Şuradan da yükseltelim. Hatta ben bu çatıyı yapıp geliyorum arkadaşlar. Sizi bekletmeyeyim. Evet arkadaşlar, hava kararırken oyunda iş bitti. Çatımız böyle. Şu aralıkları da görüyorsunuz. Kötü görünüyor. Akasya odununu atmışım ben yanlışlıkla arkadaşlar. Hemen alalım. Odun diyorum, tahta. Şuradan aldık. Ve buraları akasya tahtasıyla kapatıyoruz. Akasya tahtasıyla şöyle. Ben bir barışçıl moda alayım en iyisi. Slime'lar falan geldi. Neyse, onunla uğraşmayalım. Biz şehirle uğraşalım. Ben bir görüntüyü düzeltip geliyorum arkadaşlar. Hem şöyle barışçıl moda da alırım. Yaratıklar geliyor. Evet arkadaşlar, barışçıl moda aldım. Geri geldim. Yanlışlıkla burayı kırmışım. Daha net görüyorsanız güzel. İçeri de çok büyük değil ama şehrimiz, yani kasabamız diyelim. Kasabamız için küçük ve güzel bir yer. Hemen şuraya bir yatak koyalım. Ondan sonra ne yapalım? Yanına bir tane şey koyalım. Sandık koyalım. İçine de ne koyalım? Bir tane kömür koyalım. Mesela yani eşyalarınız olursa koyabilirsiniz. Eşit aralıklarla duvarları kırın. Bu kapı tarafını kırmanıza gerek yok. Ondan sonra şuradan ince cam alacaksınız arkadaşlar. İnce camla buraları kapatacaksınız. Çünkü ince cam daha güzel görünüyor. Yani siz istersiniz, siz belki beğenmezseniz normal cam da yapabilirsiniz. Boyalı cam da yapabilirsiniz. O fark etmiyor. Evet. Evimiz böyle. Son bir ev daha yaparız. Hatta ev mi yapsam, başka bir şey mi yapsam? Ne yapalım? Ev yapalım olmazsa. Ama bu ev biraz daha geniş olsun, lüks olsun istiyorum. O yüzden beyaz kuarts bloğundan yapacağım. Bir tane alalım herhangi bir kuarts bloğu. Bu arada blok da fark etmez arkadaşlar. Siz istediğiniz bloğu kullanabilirsiniz. Şuradan kapı olarak da ben lüks olan şu beyaz odun kapısını tercih ettim arkadaşlar. Odunlarını unuttum.
Şimdi bunlarla ev kuralım. Ne kadar lüks yaparsak yapalım oyunda lüks aydınlatma olmadığı için ev meşaleyle aydınlatılacak. Ben evin duvarlarını öreyim. Yani iç boşluğunu yapayım, geliyorum arkadaşlar. Bu arada ev 11'e 11'lik olacak. Evet arkadaşlar, kamera arkası bayağı bir yaptım. 5 blok uzunluğunda olacak. Yerimiz 11'e 11'lik söylemiştim. Duvarlar 5 blok uzunluğunda. Süsünü kendiniz yapabilirsiniz. Ben süsünü böyle istedim. Daha şekil duruyor. Ama alt taraflarına çizgi çektikten sonra üstünü tekrar kuartz bloğuyla doldurdum. Siz istediğinizi yapabilirsiniz. Kamera arkası devam ettim çünkü videoda çok ayrıntılı anlatamayacağım için ben de kamera arkası yaptım. Şimdi anlatıyorum devam ederken. Yani bence güzel oldu. Ama kamera arkası olmayarak anlatmamı istiyorsanız bir dahaki videolarda bunu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Yorumlarınıza bakacağım. Yorumlarınıza göre hareket edeceğim. Bakalım. Ne kadar? Kaç blok oldu bu? 2 blok. O zaman bir de şöyle geleceğiz. Değil mi? Dur, bu 3 blok. Olmayacak. Böyle olacak. Tamam. Buraları dolduracağız. Cam olaylarına sonra geliriz arkadaşlar. Cam ben bu oyunda boyalı cam yoktu ama olsaydı sarı boyalı cam kullanırdım. Hem yerlerdeki ve duvarlardaki altınlara göre çok güzel olurdu. Ama yoktu. Önemli değil. Olmazsa öbür videolarda fırınlar da yaparız. Ramazandayız. Bu arada Allah oruç tutan herkesin orucunu kabul etsin inşallah diyorum. Her zamanki sözüm. Şimdi 5 blok yukarı geldik. Evin çatısını da ben altınla kapatmak istiyorum. Bu evde de oturan maşallah her yere altın yaptırıyor. Yani kim oturacaksa para verecek bayağı yani. Az yemek istemedi. Hemen çatıyı örüyoruz. Çatıyı altından örüyoruz. Sonra üstte birkaç tane kuartz bloğundan süs ekleriz. Ondan sonra hallederiz o süsleri. Şu anda tavanı yapıyorum. Ben bir tavanı yapayım, kamera arkasında geleyim. Evet arkadaşlar, evi bitirdim. Tavanı yaptım. Ondan sonra süs olarak da kuartz bloğu ekledim. Yani evin içini, bu arada yolu uzattım görmüşsünüzdür. Evin içini böyle aydınlattım. Bu oyunda ışık olsa ışıkla aydınlatırdım. Yeri böyle yaptım biliyorsunuz ama köşelere şöyle beyaz kuartz blokları ekledim. Bir dahaki şehir yapma videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlarım. Bye bye.